Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün hizmetçi tutmuştum ve e, ona hediyeler almaya gitmiştim. İzlediyseniz biliyorsunuzdur. Ve bu hediyeleri bugün vereceğim arkadaşlar. E, Ece ve Mete uyuyor. Onları uyandırmak istemiyorum. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar bir yarım saat falan bekleyeceğim. Belki gelir yani. Saat şu anda dokuz. Evet bakayım. Evet dokuz arkadaşlar. Bakalım dokuz buçukta belki gelir. Hadi bakalım. Yarım saat sonra. Din don, din don. Geldi geldi arkadaşlar. Ama sanırım odur. Evet odur sanırım. Bakayım. Aa merhaba. Merhaba. Aa, hoş geldin. Geç bakalım içeri. Tamam. Neresi süpürülecekti? Ha, e, Ece ve Mete uyuyor, uyuyor. Birazcık sessiz olalım ve sana bir hediyem var. Ne hediyesi? Gözünü kapat bakalım. Kapatıyorum. Kapattım. Arkadaşlar şimdi hediyeyi vereceğim. Bakalım sevinecek mi? Aç bak aç bir dakika pardon açma. Tamam. Bir dakika. Geç bakayım şöyle. Heh, aç bakalım. Aa, bunlar benim mi? Evet senin tatlım. Aa, çok güzel, teşekkür ederim. Rica ederim. Aa, ama şimdi temizlik yapmam gerekiyor. Ha içinde bu arada temizlik e, yaparken üstün kirlenmesin diye bir şeyler almıştım. O kıyafetleri de giyebilirsin. Teşekkür ederim. Hadi sen giyin gel. Yani burada giyinsen ben şuraya giderim, kapıyı örterim. Tamam. Hadi sen giyin tatlım. Üf, yemek hazırlayacak ama çocuklara bakayım. Çocuklar hadi artık uyanın. Bakayım ne almış. Ya çok iyi insanlar. <gasps> Bu mu? Çok güzel. Vay canına, çok güzeller. Şurada kırmızı bir şey var. Bu da mı? Aa, bunu giyeceğim. Ya da bunu mu giysem acaba? Neyse bunu giyeyim. E, çok güzel oldu. Şunu da şuraya atayım. Hı. Kendi kıyafetimi de atayım. Aa, şundan da bıkmıştım artık. Şunu takacağım. Ay çok güzel oldum. Artık üstüm de kirlenmeyecek. Ah çok mutluyum. Evet. O çok güzel kıyafetler var.
Sanırım şununla uyumlu bu. Neyse takarım artık bunları da. Çok güzeller. Neyse. Ben işe başlayabilir miyim? Tabii başla tatlım. Tamam, yemek mi hazırlanacaktı? Evet. Tamam o zaman ben hemen hazırlayayım. Evde malzeme yoksa alabilirsin. Para veririm. Tamam, bir dakika, vardır belki. Burada aslında yemekler varmış. Evet. Neyse şu yemekleri kullanalım. Sadece siz mi yiyeceksiniz, çocuklar uyanınca sonra mı yiyeceksiniz? Ee, çocukları uyandırıyorum ama uyanmıyorlar. Çocuklar uyansanıza. Ya anne ya. Uf, ne? Aa, uyanın artık dokuz buçuk oldu saat. Dokuz buçuk mu? Dokuz buçukta uyandırılır mı ya? Yarın okul var kuzucuğum. Kuzu mu? Neyse ablana <laughs> söyle, ne yiyeceksin? Ee, ne oluyor, bana hamburger yapar mısın? Malzeme yok tatlım. Aa. Aa, ben sana para vereyim, sen e, marketten alabilirsen al. Alırım tabii ki de. Bir de Ece'ye de soralım. Ece, ben şu buzdolabını kapatayım. Tamam. Efendim anne. Ne yiyeceksin? Ee, pizza yiyeceğim. Tamam. Bir pizza, e, bir de hamburger. Siz? Ben de hmm, ne yesem? Ben de hamburger yiyeyim. Ya ben, ben de hamburger yiyorum o zaman. E, kızım değiştirme. Of tamam tamam pizza. İki hamburger bir pizza. Tamamdır, ben hemen gidiyorum alıyorum. Üstün değiş ama böyle gitme. Tamam. Eh, anne hadi üstümüzü değişelim biz de. Tamam değişin siz çocuklar, ben çıkarım. Tamam o zaman ben e, ben de gidiyorum. E, gidiyorum yani. Durun ben, ben sana bir para vereyim bir dakika. Hmm, dur ay. Evet. Bu para yeter. Şu çantamı da kapatayım. Tatlım al bakalım. Bununla yap bakalım ödemeni. Teşekkürler. Tamam hemen üstünü değiştir. Tamam. Şuradan bir şey giyinevereyim. Ay bu ne ya?
Bu çok güzel oldu. Neyse ben çıkıyorum. Tamam tatlım. Hemen çıkayım. Ah, geldim. Ee, ben bir pizza bir de hamburger ekmeği almak için gelmiştim. Tamam, şurada. Hah, teşekkürler. Bu poşet kimsenin ya kimseye ait değil değil mi? Evet, birisi alacaktı da vazgeçti. Hmm, peki. Hmm, domates, bir tane domates alayım. Ee, şu poşeti alabilir miyim? Onlar işte yeni ekmek geldi. Onlar dizeceklerdi. Başka ekmekler getiriyorlar. Bu yüzden o ekmeği oraya bıraktılar. Ha, alabilir miyim ekmek? Elbette. Tamam. Şundan da alayım. Belki eve ihtiyaç olur da. Şunları alsam mı acaba ekmek? Hepsini. Hepsi ne kadar tutuyor? Hepsi hesaplamam gerekiyor. Şu anda hesaplayamam. Hepsini alışveriş yapın. Tamam, bir tane, yok üç tane bundan alayım işte. Bir, iki, üç. Ay ne oldu ya? Uf, neyse bir şey olmaz sanırım. Tamam, ben bunları alıyorum. Peki başka bir isteğiniz var mı? Aa, bir dakika. Süt isterler mi acaba? Bir tane de süt alayım. Bir tane de çilekli, bir tane de kakaolu. Ee, tofu alayım. Başka domates alacağım. Şurada domates var. Tamam. Bu kadar yeterli. Üf, başka? Tamam, başka almıyorum. Bu kadar. Bir de şunu alayım. Tamam. Yok, almıyorum ya da vazgeçtim. Buyurun. Bir dakika, paramı alayım. Para neredeydi? Hey, gitti ya. Olsun olsun, ben öderim onu. Neyse, ödemenize gerek yok. Çok karışık oldu ya. Uf, birleşiyor hepsi. Neyse. Ee, bunları ödeyin. Ay nerede bu? Uf, burada. Dıt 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 dıt. Tamam, bu para yetiyor. Tamamdır. İyi günler. İyi günler. Ah, aldım, alışverişimi yaptım. Evet, giyindik. Şimdi o zaman gidelim. Din don, din don. Kapı çağırdı. Anne kapı çağırdı. Kim geldi? Ha işte Elif geldi. Ha, Elif abi ya. Evet, o gelmiştir. Ben ondan sipariş verdim yani, çıkıt çıkıt. Hoş geldin. Hoş buldum. Aa, tam istediklerimi almışsın. Süt falan istememiştim ama iyi ki ak iyi akıl etmişsin. Ben unutmuştum süt istemeyi. <laughs> Neyse o zaman sen işe koyul o zaman. Tamamdır. İstersen üstün batmasın. Tamam.
Ben çıkayım. Meteciğim oradan çekil. Ablan giyinecek. Tamam. Birini de çekeceğim. Gelin sizin odanıza gidelim biz. Evet. Birazdan yemek yiyeceğiz çocuklar. Oo, bakın siz buna <laughs> kavga etmiştiniz. Evet. Hep, hepsi Mete'nin yüzünden. Ah, şunları bırakayım. Tamam. Evet, şimdi ben de e, ay giyeyim bari. E, şunu şuraya gitti ya. Nereye gitti bu şimdi? Anlayamadım. Heh, tamam. Tamamdır. Hadi bakalım. Ben işe koyuluyorum o zaman. Tamamdır. Evet, ilk öncelikle aha bunları çekeyim. Tamamdır. Ay şunları da çekeyim. Evet. Birazdan da temizlik yaparım. Şimdi ilk öncelikle pi Aa, malzeme almayı unutmuşum. Şey, pardon da ben malzeme almayı unutmuşum. Aa, sorun olmaz, sorun olmaz. Gerçekten sorun olmaz. Of. Yok yok, kızmam. Gerçekten kızmam. Of, bunları al- malzemeleri almayı unutmuşum bunları alacağım diye. Aa, sorun olmaz. Gerçekten tatlım. Ben sana e, para veririm. Para üstü kaldı mı? Kaldı. Ne kadar? Tam işte onlar yetecek kadar. Aa, hemen şimdi gidip alabilirsin aslında. Hemen zaten market bizim evin karşısında. Aa, doğru söylüyorsunuz. Tamam, üstünü değiştirmeden git. Yani yani e, üstünü değiştirip durman iyi değil. Tamam. Malzeme almadım değil mi? Pardon, aldım değil mi? Yok, bir dakika. Ben ım, şeyi hamburgeri e, hamburgeri domates deseniz e, ister misin Mete? Domatesli. E, ben onu sevmem ama. Tamam peki, alayım geleyim ben. Ay, para üstüyle alayım geleyim. Of of, unuttum yine. Ama malzeme aldım aslında da et almayı unuttum sanırım. Şu var. Hmm, aldım. Şu ne? Hmm, ekmek. Aldım da. Tamam, bu da. Bu da. Malzeme almayı unutmuşum ya. Of of. Hiç unutmuşum işte. Of, ben gidip alayım.
Malzeme almayı unutmuşum da bu yüzden malzeme almaya geldim. Tamam, hemen şuradan alabilirsiniz. Tamamdır. Hemen alayım. Ee, şuradan tamam et. Bir tane daha et. Ee, poşet almayı unutmuşum. Şu poşeti alabilir miyim? Alın tabii ki de. Ne oldu buna ya? O güzel oluyor. Tamam, buna da alayım. Bu ne ya? Anlamadım ya. Üstüne bir şeyler kadar koysak ne? Oo, çok güzel oldu şekli. Şekli kadar lezzetlidir bence. Ay of. Neyse. Of. Şimdi şu poşeti bir alayım ben. Ay bu ne oldu ya? Of of. Neyse şunu alayım. Et. Ee, şunu bırakayım. Et. Şunu yok, bunu almayayım. Şimdi bundan da iki üç tane de bundan. Sonra bundan da alalım tavuk. Tamam. Balık da alayım. Belki balık isterler. Ee, şöyle şunlardan. Asılmadı. Tamam, yeter bence. Ee, başka makarna. Ya da makarna yoktu. Ee, şimdi şu makarnadan bir tane daha alayım. Tamam. Ben bunlardan alıyorum. Tamam, ödemesini. Bir dakika para. Ay. Tamam, ödemesini şununla yapıyorum. Tamam. Dıt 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 dıt. Tamam. Tam e, para üstü bu. Yani para üstü yok. Ha tamam. O zaman iyi günler. İyi günler. Çocuklar, sizce bu evi değiştirelim mi değiştirmeyelim mi? Bence anne böyle karşına ama e, biraz e, çok fazla eşya var. Biraz azaltsak eşyayı güzel oluyor aslında. Güzel görünüyor. Evet annem Ece doğru söylüyor. Bilmiyorum ki çocuklar, olabilir. Din don, din don. Zil çal ama kapı çaldı çocuklar. Hadi koşalım. Koş anne koş koş. Kapıya bakalım. Aa, hoş geldin. Ay. Hoş buldum. Ha, bu sefer almışsın. Evet. Hadi bakalım o zaman işlere başla. Tamam. Ay bu sefer aldım her şeyi, başlayabilirim. Ee, ay bu çeşme niye akıyormuş? Şimdi hamburger istediler. Şu tabağı alalım. Şu elimdekileri de bir bırakayım.
Tamam. Şu tabağı alalım. Ee, bunu şu et e, vardı da hani nerede bu ya? Şurada ama alamadım. Ee, alamadım ya. Neyse dur alırız şimdi. Ee, şunu evet bununla birleştiriyoruz. Tamam. İlk servisimiz hazır ama içecek olarak ne istersiniz? Ben içecek olarak süt istiyorum. Ben de. O zaman ben de bir çay alayım. Peki. Hemen süt, süt, çay. Tamam. Süt, süt, çay. Sen de kendine de hazırla. Tamam. Ama olmaz ki ben aç değilim. Aç değilsen tamam. Şuraya da koyalım. Tamam de şimdi bunu şöyle tamam. Ee, süt. Aa şu doğal süt evet. Şu doğal sütümüzü koyalım. Bir süt yanına koyalım bari. Ay tabağa koyamıyoruz maalesef. Neyse eline veririz. Ee, ki, kim hamburger istemişti? Ben. O zaman gel Meteciğim. Ah Mete, Mete yani beni çağırıyor. Heh. Al bakalım. Dur bırakayım şunu. Hı. Teşekkür edeyim. Rica ederim Meteciğim. Hemen yiyeyim. Nom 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 nom. Şimdi e, Ece'ninkini hazırlayalım o zaman. Ece'ninki de pizzaydı. Ha, evet pizzamızı şey... Ay bu ne ara olmuş ya? Tavuk olmuş bu. Çıkartamadım. Of of. Acemiyim daha. Tamam çıkarttım. Ee, şimdi şunun üstüne de tamam bunu koyalım. Ama birleştiremedim. Pardon. Şimdi ise birleştirdim. Bu ne ya? Ehehehe. Ehehe. Ececiğim <laughs> pizzanı yapamadım ve malzeme kalmadı. Aa, ne oldu? Nasıl oldu? Şey, ehehe, malzemeleri yanlış yapmışım. Başka bir şey oldu. Bir dakika, bir dakika, bu ne? <gasps> En sevdiğim yapmış. Oha, oha, yeah! Hı? Bir dakika ya. Ben bunu böyle seveceğini sanmıyordum. Aa, sen bunu hiç yemedin ki Ece.
Yeah! En sevdiğim yapmış. En sevdiğim. Sen nerede yedin bunu? Sıla teyzem bana yedirmişti bunu. Çok güzel tadı. Aa, iyi yapmışsın gerçekten. Aa, ben böyle olacağını zannetmiyordum. Neyse neyse. Aa, teşekkür ederim. Rica ederim. Ee, iste- istemeyerek güzel bir şey yaptım. Evet evet. Yeah, bak Mete Mete bak sen de seviyordun bunu. Ama benim oldu. Ya. Neyse o zaman ben sütünüzü katayım çocuklar. Bir dakika. Al bakalım Ececiğim, tabağını da koyacağım şimdi. Al bakalım. Yeah. Ah, Ececiğim sevindiğini yani sevindiğine mutlu oldum. Evet, şunu da alayım. Tamam. Buyur bakalım Ececiğim. Şimdi şunu da koyalım. Al bakalım. Yeah, teşekkür ederim. Rica ederim. Şimdi ise diğer hamburgerimizde. Evet. Diğer hamburgerimize de şuradan tabak alalım. Bu tabağın üstüne e, siz domatesli mi istersiniz yoksa etli mi? Ee, benimki domatesli olsun. Peki. Domatesimizi arayacağız. Ya da vazgeçtim. Etli olsun. Peki. Etimiz de şuradaydı. Tamam. Evet. Bunları da birleştirelim. Buyurun. Teşekkürler. Ay, tabağıyla alamadım. Pardon. Evet. Teşekkürler. Rica ederim. Evet, şimdi buraları düzenleyelim. Evet, şunları şuraya koyalım. Ee, şöyle şunları da içlerine. Tamam, şu süt falan bunları da buraya. Ay. Sonra da tamam. Kapatabiliriz. Nyam nyam nyam. Ay, yiyemedim. <laughs> Yes. Nyam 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 nyam. Teşekkürler, çok güzel. Rica ederim. Hemen sütümü de içeyim. İlk önce ben içeceğim. Sen ilk önce başladın. Ha. Nyam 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 nyam. Çocuklar durun. Ay. Ay, çay ne güzel olmuş böyle. Ay, hamburger de nefis.
Çok güzel olmuş gerçekten. Ha, rica ederim. Tabaklarınızı alayım. Ben bulaşık yıkayacağım çünkü. Ay, ay alamadım. Pardon. Şunu da. Tamam. Şunu da alabilir misin? Tamam. Bardaklarınız. Evet. Tamamdır. Ben şunları bir yıkayayım hemen. Şunları şöyle yıkayacağız. Şöyle. Ay. Hemen. Şunları yıkayayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Benim için e, Elif e, üstüne başka bir şey giyindi. Videonun kapanışına dair. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Aa, benim kapanışı da öğrenmiş. Evet. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.